At üstüne.
Faturalarımızı yakıyoruz arkadaşlar.
Edirne emekli oranına göre en çok emeklinin yaşadığı iller sıralamasında ilk 5'te yer almaktadır. Sosyal Kurumlar Genel Müdürlüğü istatistiklerinde ilimizdeki emekli sayısı 116 bin, çalışan sayısı 117 bin. Birebir emekli kenti haline dönüşmüş durumda. Yıllarca ödediğimiz primlerin karşılığı olan ücretleri talep ediyoruz. Ödediğimiz primlerin yıllarca kötü yönetilmesinden, başka alanlarda kaynak olarak kullanılmasından bizler sorumlu değiliz. Aksine mağduruz. Yakın tarihli örnek olarak işsizlik fonunun işsizlere değil, büyük bölümünün amacı dışında işverenlere kaynak olarak aktarıldığını biliyoruz. 5 kişilik bir aile 3 öğün sadece çay, simit ve karnını doyurmak zorunda kalsa 15.750 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. En düşük emekli maaşı 16.881 lira, geriye kalan 1131 lirayla geçinmek zorunda. Taleplerimiz: çalışanlara verilen seyyanen zam güncel haliyle düzenlenerek biz emeklilere de verilmelidir. 2. İntibak yasası yeniden güncellenerek haklarımız geriye dönük faizi ile birlikte ödenmelidir. 3600 ek göstergedeki haksızlıklardan emeklilerimiz de mağdur olmuştur, giderilmelidir. Muayene ve ilaç katkı payları kaldırılmalıdır. En düşük emekli aylığı asgari ücrete eşitlenmeli, taban maaş uygulanması kaldırılmalıdır. Yılda 2 kez ödenen bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olmalıdır. Yapılan zamlar tüm emekli kesimine aynı oranda yansıtılarak ödenmelidir. İşçi ve kamu çalışanlarına verilen sendika ve toplu sözleşme hakkı emeklilere de verilmelidir. Aylık bağlama oranlarının en az %70'e yükseltilmesini istiyoruz.